Filmler hazırlamışlar, sinema filmlerini hazırlamışlar. Keza e, yine belgesel hazırlamışlar ama Türkiye'de ilk defa üç boyutlusunu Allah da bize nasip etti ve ilk izleyenler olarak da sizler olacaksınız. Toplu olarak da ilk defa Gökçebey'de izleniyor. Böyle de bir artısı var. Neden Çanakkale diyecek olursak da e, bu kadar çok çalışma yapılmış. Önemi de şundandır. Yine şöyle bir kitapta da yazıyor, Mustafa Turan'ın konu etmiş bunu. Birçok kitap da okudum bu vesileyle. Yaklaşık bir buçuk yıl falan e, sürdü bu çalışmalar. E, yine çok önemli bir hikaye aslında. Bizim tarihimizde mihenk taşı saydığımız, hatta bir belgesele de şöyle isim vermişler. Son Kale Çanakkale. Gerçekten de öyleydi. Turgut Özal döneminde bin dokuz yüz seksenli yıllarda Vehbi Dinçerler Milli Eğitim Bakanı iken e, bizim eğitim sistemi, eğitim sistemimizi araştırmak için Japonlarla temasa geçiyorlar. Oradaki pedagoglar geliyor. Rica ediyorlar. E, bizim diyorlar neden sizin kadar teknolojimiz ilerlemiyor? Bunda sizin eğitimin sisteminizde nasıl bir farklılık var ki siz bu kadar teknolojinizi ileriye taşıdınız diye ve pedagoglar geldiğinde bir araştırma yapıyorlar. Ardından yine e, o dönemin başbakanı ve Milli Eğitim Bakanı ile beraber Japon heyet bir toplantı yapıyor. Diyorlar ki efendim sizde milli şuur yok. Diyorlar ki nasıl olur? Yani nereden anladınız bunu? Sizde nasıl bir milli şuur var ki bunu ortaya çıkardınız? Biz diyorlar siz unutmuşsunuz herhalde. Osmanlılar'da yapılan Amin Alayı denilen bir sistem var. Biz diyorlar onu sizden aldık ama siz unutmuşsunuz. Peki diyorlar bu sistem nedir? Bu sistemde e, dört yıl, dört ay, dört günlük olduğunda çocuk biz onu eğitime alırız. Ve günümüzün teknolojinin en yüksek e, olduğu, ulaştığı yerlere götürürüz. Nedir bunlar? En büyük e, yapılmış olan büyük binalara götürürüz. İşte en hızlı trenlere bindiririz. En hızlı uçan uçaklara bindiririz. Deriz ki onlara işte babalarınız çok çalıştı, sizler de çalışırsanız bu teknolojiyi daha da ileriye taşırsınız. Ve o çocuklar o yaşta bir şoklama yaşarlar. Ardından da alırız çocukları Hiroşima'ya götürürüz. Ve burada da işte sizin atalarınız, dedeleriniz çalışmadılar. O çok çalışan, sizden daha e, zengin olan, daha e, kuvvetli olan milletler geldi. İşte buraya da bombalar attı. Halen de ot bitmiyor. Tercih sizin deriz ve bu şoklama sonucunda da bunlarda bir milli şuur oluşur der. Bizim Milli, Milli Eğitim Bakanımız Vehbi Dinçerler der ki bizde Hiroşima yok ki. O zaman onlar der ki siz derler kendinizi de unutmuşsunuz. Sizde Çanakkale var ve bu Çanakkale'de yüz tane Hiroşima'ya bedel.
Bir buçuk yıl bir çalışmamız oldu. Tabii aranızda bu e, belgesel hazırlamamda bana çok yardımcı olanlar var. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bunlardan bir tanesi de aynı zamanda benim ortaokuldan öğretmenim Belgin Hocam. Çok sağ olun. Metin yazarımdı. Çok sağ olun hocam. Teşekkürler. Keza şu anda kameramı e, çeken Ercan fotoğraf ve afişlerde bana yardımcı oldu. Teşekkür ediyorum. Ramazan Aydemir ses ve müzikte bana yardımcı oldu. Çok teşekkürler. Sizlere de teşekkür ediyorum. Fazla da vaktinizi almadan eserimizi izleyelim. Önce gözlüklerimizi dağıtalım. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz, şeref verdiniz. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Çanakkale Savaşı, Türk ve dünya tarihi açısından Birinci Dünya Savaşı'nın